Merhaba arkadaşlar, laptopları sıraladığım yeni listeme hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca oyun içerikleriyle ilgileniyorsanız oyun içeriklerini yayınladığım kanalıma bir göz atabilirsiniz. Açıklamalar linkini bırakacağım. 2000 ile 3000 TL arasındaki cihazları, laptopları sıralayacağım bu listede. 2000 TL altında laptop yok. Gerçekten bir tane var. O da hani 1000 TL'ye satılıyor ve önerilmez demeyeyim şimdi, önerilebilir bir bilgisayar. Ona ayrıyeten bakmak lazım ama hani laptop yok yani, cidden yok. Hani alınmaz demiyorum. Laptop satılmıyor o fiyatlara. İkinci el falan bakabilirsiniz. 2000-3000 TL bandında da aslında bilgisayar yoktu. Bunları öyle zorlaya zorlaya seçtim. En nihayetinde 2000 TL yüksek bir rakam. 3000 TL'de öyle. Şuradan hemen başlayalım. Hometech Alfa 800C 2300 TL'ye satılan bir laptop bu. Ekrandan başlarsak 14 inç 1366 x 768 çözünürlüğe sahip bu laptopun ekran tipinden bahsedilmemiş. Donanım tarafına geldiğimizde Intel Celeron N3350 işlemci bulunuyor. Bu işlemcinin Geekbench'i, Geekbench işlemcilerin benchmark'ı, hani ana benchmark'ı diyebiliriz. Tek çekirdekte 3313, çok çekirdekte 555 puan almış. Harici ekran kartı yok. Dahili ekran kartı bulunuyor. Intel HD Graphics 500, RAM 4 GB, depolama 64 GB. Depolamanın tipine dair bir şey söylenmemiş. Şu donanım özelliklerine baktığımızda günlük bir bilgisayar 2300 TL'ye ancak bu bulunuyor. Sıfır olarak düşünürsek. Oyunu falan unutun kesinlikle. Hani tarayıcı, YouTube'dan 720p video izlersiniz. O kadar, daha fazlasını bu bilgisayardan beklemeyin. Batarya olarak da 4500 mAh'lik bir pil belirtilmiş. Bağlantı tarafında bir tane USB 2.0, bir tane USB 3.0 giriş bulunuyor. MicroSD kart okuyucu bulunuyor. Ağırlık olarak da 1.27 kilogram 1270 gram denilmiş. Bu laptop Windows 10 kurulu olarak geliyor. Hani FreeDOS veya Linux değil, Windows 10 kurulu olarak geliyor. Bir şeyle uğraşmanız gerekmiyor. Bu laptop 2300 TL'ye benim gördüğüm tek alınabilir laptop demeyeceğim. Bundan başka herhalde 2300 TL laptop yoktu, yanlış hatırlamıyorsam. Alınabilir mi? Hani 2300 TL'ye çıktıktan sonra biraz daha çıkmak lazım diye düşünüyorum. Hatta şöyle söylemek gerekirse, eğer sizin bilgisayarda çalışan özel uygulamalara ihtiyacınız yoksa ben bu fiyatlardaki tabletlerin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten ona ileriki laptoplarda da değiniriz. Şöyle hemen diğer laptopumuza geçelim. İkinci laptopumuz i life zedair Plus 2900 TL'ye satılıyor. Bu listede 3 tane laptop olacak. Onlar arasında ekranı herhalde en iyi laptop bu. 15.6 inçlik 1920x1080 çözünürlüğe sahip IPS ekrana sahip bu cihazın işlemcisi Intel Celeron N4000. Ondan önceki N3350 idi. N4000'in Geekbench 5 sonuçları N35'ten daha 3350'den daha iyi. Tek çekirdekte 430, çok çekirdekte 765 puan almış. Dahili ekran kartı öncekinde 500'dü. Bunda Intel UHD Graphics 600. RAM 4 GB, depolama tarafında 500 GB'lık bir hard disk var. Bataryası da 5000 mAh. Şu donanım özellikleri yine söyleyeyim, oyun oynamak için ideal değil. İdeal değil, oyun oynayamazsınız ama YouTube tarayıcı kullanımda falan. Bir de YouTube bu cihazlar tarayıcı ve YouTube odaklı kullanılacağı için YouTube'da da 1080p video izlemek için 1080p ekrana ihtiyacınız olacak. Bu yüzden bu konuda avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bundan sonraki gelecek bilgisayar da 720p'ye yakın bir çözünürlüğe sahip. 720 1080p ekran, Intel Celeron N4000 gibi hani kabul edilebilir bir işlemci. Eğer Markada size yabancı gelmiyorsa bu modelde düşünülebilir. Bağlantı tarafına geldiğimizde iki tane USB 3.0 girişi, bir tane USB Type-C girişi, HDMI girişi, Ethernet girişi, Bluetooth 4.2 ve Wi-Fi 5 bağlantıları bulunuyor. Ağırlık 1800 gram civarında. Bu laptop Windows 10 olarak 10 yüklü olarak gelmiyor. FreeDOS yüklü. FreeDOS dediğim şu. Ya size Linux'un bir sürümünü yüklerler ya da hiçbir işletim sistemi göndermeden yüklerler. Ekran görüntüsüne baktığımda Linux'un Ubuntu sürümü yüklü olarak geliyor sanırım bu laptopa. Yine düşünülebilecek laptoplardan birisi. Windows 10 istiyorum derseniz internetten baka baka Windows 10 kurabilirsiniz. Ayrıca hani para mı ödeyeceğim Windows 10'a? Cracklemenize de gerek yok. Windows 10'un deneme sürümünü yüklediğinizde size sadece denilen şey şu: 30 gün içinde yükleyin. Öyle bir uyarı veriyor sağ alt tarafta. Bir de ekran görüntüsünü değiştiremiyorsunuz. Windows 10'u kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu konuda bir problem yok. Bu yüzden bu da düşünülebilecek modellerden birisi. Üçüncü laptopa geldiğimizde Casper C350.5030-4L00X 2900 TL'ye satılan bir model. Neden bu kadar çok değişiyor? Şimdi Casper'ın C350 4000'li bir laptopu da var. Bu laptop bu 5030, bu 4000 işlemcinin adını temsil ediyor orada. 4L00X'te bazılarında Windows 10 oluyor, bazılarında SSD oluyor, bazılarında hard disk oluyor. Ben modeli seçtim ama diğer modellerine de bakabilirsiniz. Onların bazılarında 120 GB SSD ve Windows 10 birlikte yüklü oluyor. Bazılarında 240 GB SSD oluyor. Windows 10 yüklü olmuyor. Değişiklikler burada. Ekran tarafına baktığımızda 14.1 inç 1366x768 çözünürlüğe sahip TN panel bulunuyor. İşlemci tarafında Intel Pentium Silver N5030. Bunun Geekbench sonuçlarına baktığımızda tek çekirdekte 509, çok çekirdekte 1330. Yani diğer işlemcilerden en azından çok çekirdek kısmında hatırı sayılır derece daha önce. Ekran kartı, dahili ekran kartı kısmında da UHD Graphics 605 var. Bir önceki modelde 600 vardı. RAM yine 4 GB, depolama 500 GB hard disk olarak belirtilmiş ama dediğim gibi 120 GB SSD olan modeller de var. Batarya tarafında 2 hücreli 4800 mAh bir pil olduğu söylenmiş. Bağlantı tarafına geldiğimizde iki tane USB 3.0 girişi, mini HDMI girişi, Wi-Fi 4 ve Bluetooth 4.0 olduğu belirtilmiş. Ağırlıkta 1300 gram. FreeDOS dedik. FreeDOS bunda ya Linux'un bir sürümü yüklü ya da hiçbir işletim sistemi yüklü değil. Windows 10'la yüklemekle ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız bu modelin C350.5030 ile başlayan Casper'lardan birinin devamı, bu trenin devamı değişiyor. Onlardan özelliklerine bakarak 120 GB SSD olup Windows 10 olanlara bakabilirsiniz. 500 GB SSD hard disk olup Windows 10 olan modellerine bakabilirsiniz. Burada seçim ben kullanıcıya bıraktım. Burada aslında önemli olan işlemcinin ne olduğu. Burada da Intel Pentium Silver N5030 herhalde en mantıklı seçenek. Son olarak benim burada bir tavsiyem daha olacak. Eğer mesele sizin günlük kullanım, bunun gibi işlemler, bilgisayarda kullanılan özel bir uygulamaya ihtiyacınız yoksa 3000 TL çıktıktan sonra 3200-3300 TL'ye iPad mini 5 var ve şu an bir Apple'da da bir şey var. Kampanya var üniversite öğrencilerine. Apple'ın internet sitesinden iPad Air 3'ü alırsanız size 1000 TL'lik bir kulaklık, 1300 TL'lik AirPods 2'yi hediye ediyorlar. Bu kulaklığı satıp iPad Air 3'ü de 3000 TL'ye falan alabiliyorsunuz. Hem iPad mini 5'in hem iPad Air 3'ün Geekbench skorları bu cihazlardan fazla fazla, bayağı fazla, neredeyse iki kat diyelim. Hatta iki kat, iki kat. İki kat gücünde işlemci. Eğer bilgisayarda hani ekran boyutu sizlerin için şeyse, yeterliyse bu iPad'lerin ve sizin için bilgisayarda kullanılan özel bir uygulama ihtiyaç değilse, YouTube'dur, tarayıcıdır ya da iOS'taki uygulamalar size yetecekse ben bu tabletlerin alabileceğini düşünüyorum. Fakat tabii 3000 ve 4000 TL bandındaki laptoplara da bir ayrıca bakmak lazım. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenin. Görüşmek üzere. Bu serinin devamı her gün gelecek diye düşünüyorum inşallah. Bugün bunu attım. Yarın da bu saatlerde öbürünü de atarım herhalde. Görüşmek üzere.